Hiç düşündünüz mü, gördüğümüz dünyanın ötesinde ne var? Belki de hayat bize sunulandan fazlasıdır. En derin arzularımız bir yerlerde var olmayı bekleyen potansiyellerdir. Çoğumuz bu fısıltıları duymazdan geliriz. Ama ya o fısıltılar evrenin bize gönderdiği birer davetiye ise? Olasılıklarla dolu bir okyanusta hangi dalgayı seçeceğimize biz karar veririz. İçimizdeki gücü keşfettiğimizde dış dünyada değişir. Düşünceleriniz sadece kafanızda gelip geçen kelimeler değildir. Her düşünce ölçülebilir bir enerji paketidir ve beyninizle evrene sinyaller yayarsınız. Bu sinyaller kuantum alanındaki potansiyellerle etkileşime girer. Düşünceleriniz geleceğinizin mıknatısıdır. Zihninizi bolluk düşünceleriyle doldurduğunuzda bolluk deneyimi çekersiniz. Frekansınızı değiştirdiğinizde hayatınız da değişir. Her düşünce geleceğinize attığınız bir oydur. Çift yarık deneyi, bilimin en şaşırtıcı keşiflerinden biri. Elektronlar gözlemlenmediklerinde olasılık dalgası gibi davranır, gözlem başladığında ise tek bir gerçeklik ortaya çıkar. Gözleminiz yaratımınızdır. Nereye bakarsanız orası var olur.
Teori güzeldir ama gerçek hayattaki örnekler ilham verir. Jim Carrey, kariyerinin başında kendine 10 milyon dolarlık sahte bir çek yazdı ve ona her gün baktı. Sonunda tam o miktarda bir anlaşma imzaladı. J.K. Rowling, Harry Potter'ı yazarken defalarca reddedildi ama inancını kaybetmedi. Bu insanlar sihir yapmadı, zihinlerinin yaratıcı gücünü kullandılar. Onlar yapabildiyse siz de yapabilirsiniz. Sınırlarınızı inançlarınız belirler. Bu gücü günlük hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? İlk adım, düşüncelerinizi gözlemlemektir. Kendinizle nasıl konuştuğunuzu fark edin, bu mevcut gerçekliğinizi yaratan programdır. Her gün birkaç dakika hayalinizin gerçekleşmiş halini canlandırın. Sahip olduklarınız ve hayalleriniz için şimdiden şükredin. Niyetinizi belirleyin ve bırakmayı öğrenin. Sürece güvenin, mucizeler beklenmedik anlarda gelir. Bir restoranda bana yiyecek bir şeyler getirin demezsiniz. Spesifik sipariş verirsiniz. Kuantum alanı da netlik ister. Hayalinizi kristal kadar berrak hale getirin. Ne istediğinizi ayrıntılıca yazın. Yazmak niyeti somutlaştırır. Net bir niyet yolun yarısıdır.
Niyetinizi belirlediniz, hayalinizi canlandırdınız. Şimdi duygularınızı yükseltin. Düşünceler elektrik, duygular manyetik çekim yaratır. Duygu, hayalinizi size çeken mıknatıstır. Size iyi hissettiren şeyler yaparak frekansınızı yükseltin. Müzik, doğa, sevdiklerinizle vakit geçirmek. Kuantum alanı, kim olduğunuzu hissettiğinize yanıt verir. O frekansta olduğunuzda hayalleriniz size gelmek zorunda kalır. Güç içinizde. Kuantum alanı, bilincinizin yansımasıdır. Siz evrenin bir parçasısınız. Ayrılık yok. Her an yeni bir başlangıçtır. Geçmişi öğretmen olarak görün, geleceğe bakın. Evren en büyük destekçinizdir. Şimdi gidin ve kendi hikayenizi yazın. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.